Herkese merhaba. FLOW Coin ile alakalı sadece arz hesaplamasıyla önümüzdeki boğa sezonunda minimum hangi fiyatı çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir, bunu göstermeye çalışacağım. Nisan iki bin yirmi bir yılında otuz milyon Flow dolaşımda yer alıyorken Temmuz iki bin yirmi birde kırk iki milyon ve Ekim iki bin yirmi bire geldiğimizde üç yüz sekiz milyon FLOW Coin dolaşımda yer alıyormuş ki çok ciddi bir arz artışı söz konusu. Ekim ayı içerisinde CoinMarketCap verilerine baktığımda altmış milyon küsürden bir anda üç yüz sekiz milyona bir arz artışı olmuş. Yani bu da zaten ciddi bir kilit açılımı demektir. Sonrasında Ekim iki bin yirmi bir yılından sonra Temmuz iki bin yirmi ikiye geldiğimizde yine çok ciddi bir arz artışı var. bir nokta sıfır otuz altı milyar FLOW Coin dolaşımda yer almış. Yani yaklaşık üç katı bir artış söz konusu ve aynı arzı sabit bir şekilde Ekim iki bin yirmi üç yılına kadar, e, devam ettirmişler ve Şubat ayı içerisinde güncel olarak baktığımızda ise bir nokta dört milyar Flow dolaşımda yer alıyormuş. Yani Ekim iki bin yirmi birde en yüksek market cap'i gördüğü dönemden bugüne baktığımızda yani neredeyse beş katı bir artış söz konusu. Bu çok ciddi bir artıştır ve bunun coin'e yansıması nasıl olacak? Bunu da bize zaman gösterecek. Tablosuna bakalım. Ben bu tabloyu hazırladığımda sıfır nokta dokuz yüz yirmi altı centmiş güncel fiyatı, bir nokta dört milyar Flow dolaşımda yer alıyor. Güncel market cap'i de bir nokta üç milyar dolar. Geçmişte Ekim iki bin yirmi bir yılında en yüksek market cap'e ulaşmış ve bunu yaptığında fiyatı yirmi bir dolar elli dört centmiş. üç yüz sekiz milyon Flow dolaşımda yer alıyormuş ve gördüğü en yüksek market cap'te altı nokta altı milyar dolar ki bu az bir, e, market cap değil. Yani ciddi bir sıçrama yapmış FLOW Coin. Projesini araştırmadım, bilmiyorum. Araştırıp eğer ki kalitesine güveniliyorsa, güncelliğini devam ettiriyorsa, ekip hala çalışıyorsa yani FLOW Coin boğa sezonunda belki bir miktar sepetlerde bulunabilir diye düşünüyorum. Yani bunu da dediğim gibi projesini falan iyi anlamak, iyi araştırmak lazım. Günümüzdeki arz ile geçmişte gördüğü bu en yüksek market cap'e ulaşabilmesi için fiyatın minimum ne kadar olması gerekiyormuş? dört dolar kırk altı sent. Şimdi buradan da neyi anlıyoruz? Demek ki çok ciddi bir arz artışı söz konusu. Neden? Aynı market cap'e yirmi bir dolar elli dört sent ile ulaşıyordu geçmişte. Çünkü arzı üç yüz sekiz milyondu. Şimdi aynı bu yüksek oranda market cap'e ulaşması için demek ki dört dolar kırk altı sent olması gerekiyormuş. Yani buradan da dediğim gibi arz artışının ne kadar yüksek olduğunu anlayabiliriz. Tek bir hedef çıkıyor karşımıza. Maksimum supply'si yoktu. Üretilen bütün flow'larda dolaşımda yer alıyor. Hemen grafik üzerinden göstereyim ki verdiğim destekle çok güzel çalışmıştı yakın zamanda ki ben paylaşımı yaptığımda Flow buradaydı.
Alım yönünde beklediğim seviyenin de sıfır yedi yüz kırk yedi olduğunu özellikle vurgulamıştım. Her neyse, şu an şimdi Flow Coin'i alan biri boğa sezonu için minimum hedefi dört kırk altı olmuş oluyor. Yani yüzde üç yüz seksen dörtlük yükseliş bence çocuk oyuncağı gibi duruyor. Boğa sezonunda bunu rahatlıkla görecektir. Yani yine ne tesadüf ki R S I stratejime göre de dikkat ederseniz kendime belirlediğim maksimum hedefte tam da bu bölge çıkıyor. Yani güven derecesi şu an çok yüksek. Kırılım yaptıktan sonra da herhangi bir teste gerçekleştirmedi. Yani açıkçası ben burayı doğrudan hedefleyerek Flow Coin'de tabii ki bütün paramızla değil ama belli bir miktar tutarak doğrudan dört dolar kırk altı sent bile hedeflenebilir. Ben buraya bir şekilde ulaşacağını düşünüyorum ve zamanla ilgili tabii ki bir şey söyleyemem ama doğrudan burayı hedeflemek bence çok da mantıksız olmaz. Gayet de gerçekçi, ulaşılabilir bir boğa hedefi ki bu minimum hali, bunun tabii ki üzerine de çıkma ihtimali var. Evet, Flow Coin ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.